Ananı sikeyim. Bu bak nasıl öldüreceğimi gösterdim. Ananı sikerim.
Bak hedefine baktıkça
Ananı sikeyim. E ananı sikeyim. Şunu araştırdım, onu araştırdım. E hiçbir şey yok ananı sikeyim. Ananı sikeyim. North East. Ne oluyor ananı sikeyim adam. Ananı sikeyim. Bura mı? Ananı sikeyim ne oluyor ya? Orospu çocuğu yüzünden bak. Sihir dedi ananı sikeyim. İyi ki gizlice dedik. Ananı sikeyim. İyi ki gizlice dedik ya. Kurtla dövüşmeye başladılar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bak mesela buna çömel yanaş.
Ben bunun bir anasını sikeyim şimdi dur. Yeğenim ananı sikeyim. Tabi canım buralardan. Heyecana bak. Ananı sikerim.
Ne yapıyor?
Nerelere geçiyorum lan? Ananı sikeyim.
Bak o
Oğlum dur dur. Bak seni öl... Ananı sikeyim. Atlayışı gördün mü?
Gome.
Ananı sikeyim. Obsidyen falan çıktı. Hala saldırı! Ananı sikeyim.
Direkt çıkabiliyor.
Buradan tırmanır mı?
Direkt çıkıyor.
Ananı sikeyim.
Çıkar.
Assassin. Ananı sikerim. Ya ananı sikeyim.
Bırak ben. Kanka kuşla değil.
Ananı sikeyim.
Kendim.
Ananı sikeyim iki tane bir de.
Aynen.
Ananı sikeyim gördün mü hareketi? Bu ne ananı sikeyim, bu oyun bozuk ha. Ananı sikeyim adamı. Ananı sikeyim bura ne böyle?
Bak.
Ananı sikeyim oraya da tırmanmıyor. Ananı sikeyim herkese gösterdik herkese.
Oğlum.
Senin ananı sikeyim ya. Hay ananı sikeyim be.
Bir durur.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim köpek varmış. Ananı sikeyim gördün mü hareketi? Ananı sikeyim bu Q. Ananı sikeyim.
Çık çık.
Ananı sikeyim arada kaldım tamam dur.
Aynen.
Ananı sikeyim ya adam. Ananı sikeyim. Şurada bir kutu var ya onun bir anasını sikeyim. Selamına.
Spaceman.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim tam altımızda bir şey. Ananı sikeyim senin. E ananı sikeyim böyle sikilin. Ne oldu şimdi? Ulan Ali bu dönene kadar ananın amına koyayım bu. Bu senin ananı sikeyim bak. Ananı sikeyim pardon. Anasını siktik. Baba anasını siktiler lan bu ne trafik lan? Durun be ananızı sikeyim be. Ananı sikeyim. Bunların hepsini bayıltıp mürettebatı alacaktık ya. Ya ananı sikeyim yine gereksiz gereksiz yerlere. Ananı sikeyim altı level olduk. Dur bir şeyler vardır kesin.
Bir level.
Ananı sikeyim. Orospu çocukları size savaşsanıza karşıda savaşıyorum öyle. Ko! Ananı sikeyim yanlış yere atladım bak. Ananı sikeyim köpek balığı yedi. Ananızı sikeyim. Aa bordola dedim ananı sikeyim ya.
Eyvah.
Bak yine ananı sikeyim oradan oraya atlıyor.
Diyor. Bunu al bak.
Bak şimdi anasını sikeyim.
Ona git yanlamasına gel direkt koman.
Ananı sikeyim.
Wow.
Oğlum oyun ne kadar güzel Emre, seni sikerim ha. Ananı sikeyim yere at.
Yok yok öyle çalışmıyor abi.
Ananı sikeyim gözüktüm buradan. Ananı sikeyim ya. Burayı tekrarlayamıyor mu? Ananı sikeyim. Yo, gördü mü şu an beni? Ananı sikeyim. Kim gördü? Ananı sikeyim meşale sakın. Ananı sikeyim üçlü attı. Maltızlar yakıldı dedi. Ananızı sikeyim ya.
Evet.
Ananı sikeyim nasıl öldüreceğim onu?
altı saattir o kırmızılıyı diyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kezzap attı. Ananı sikeyim.
Bak tek ok yedin ha yarım.
Ananı sikeyim gördün mü hareketi? G T A mı bu amanı siktim üç yıldız oldun beş yıldız oldun ya. Seni de sikerim ben ana.
I always feel like somebody's watching me, and I have no privacy. Oh, I always feel like somebody's watching me.